TESKOP İş ve Sağlık İş Sendikaları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayan toplu iş sözleşmesi süreci hakkında basın açıklaması yaptı. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi önünde düzenlenen basın açıklamasına sendika yetkilileri ve üyeler katılım gösterdi. Sağlık İş Sendikası Edirne Şube Başkanı Özcan Özdemir tarafından okunan basın açıklamasında zordayız, geçinemiyoruz ifadelerine yer verildi.
Kıymetli emekçi arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada kamuda çalışan işçiler olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarını kapsayan toplu iş sözleşmesi sürecinde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklife karşı hepimiz hep birlikte tepki göstermek için toplanmış bulunuyoruz. Buradan iş yerlerimizin önünden hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşmesi sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki işçinin sabrını sınadınız. Üç ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık, geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor emeğimizi yok sayarak lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Biz emekçiler emeği yok sayan bu teklifi bırakın kabul etmeyi, burada dile bile getirmeyeceğiz. Ne siz o teklifi vermiş olun ne de biz bu teklifi duymuş olalım.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Kiralar uçmuş, faturalar almış başını gidiyor. Uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslenmesini, kitap, defter masraflarını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en can yakıcı sorunu haline gelmiştir. Artık zordayız, geçinemiyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış, halktan ve emekçiden kopmuş, kendi bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedik, zordayız dedik, defalarca anlattık, uyardık, yine uyarıyoruz. Biz bu ülkenin üretim gücüyüz. Binlerce çalışan kamu işçisiyiz. Görmezden geldiğiniz alın teriyle çalışan işçiler, kamu hizmetlerinin temel taşlarıdır. Gece gündüz demeden her koşulda çalışan biz emekçiler sayesinde kamu düzeni aksamadan sürmektedir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunun da bu adaletsizliğe ve aksayacak kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, be-, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır. Emekçi üzerine düşen görevini yapmıştır. Yapmaya da devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine değer katmaktadır.
Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektirdiğini yerine getirmelidir. Hükümet en kısa zamanda süreci daha fazla uzatmadan emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir çözümle bu süreci sonuçlandırmalıdır. Bu böyle gitmez. Masa susarsa meydanlar konuşur. Bu işin sonu greve gider. Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Geçinemiyoruz, susmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Emekten gelen gücümüzü kullanır, gereğini yaparız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emekçinin onurlu direnişi. Sizlere söz verdiğimiz gibi her zaman emeğin yanında olacağız. Sizlerin de desteğiyle bu süreci kendi refahımızı sağlayarak bitireceğiz inşallah. Sağ olun.